Şimdi arkadaşlar Gerber'de eee, ve D X F kalıp getireceğiz. D X F kalıp başka programdan Gerber'e kalıp göndermişler. D X F, biz onu çağıracağız. Öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a Web WhatsApp, Web WhatsApp yazıyoruz. Daha sonra kendi telefonumuzdan Web WhatsApp'ı taratıp Web WhatsApp'ı açıyoruz. Web WhatsApp'ı açtıktan sonra burada karşıdan gelen Ay, Aynur muydu ismi?
Evet, Aynur postu.
Aynur. Aynur'dan bize kalıp gelmiş. Aynur bize Optitex'ten kalıp göndermiş. Bu şekilde bak. Tıkladım. Şuraya üzerine tıkladığın zaman direkt şuraya iniyor. Sol tarafa. Bu indikten sonra bekliyorsun. Ya şurada tümünü göster de, indirilenleri göster de bu. Bunun üzerine basılı tutup masa üstüne atabilirsin. Veyahut WhatsApp içerisine indirdikten sonra şöyle buradan basılı tutup masa üstüne indirebilirsin. İki farklı yöntem var. Bunu indirelim. P D S'imize çift tıkladık. Açıldı P D S'imiz. P D S'i açtık. Burada dosya aç ikonunu seçtik. Dosya açık seçtik. Daha sonra dosya türü muhakkak önemli. A S T M A A M A D X F seçiyoruz. Burada konumda masa üstünü seçiyoruz. Masaüstü konumdan kalıbımızı seçtik. Aç'a tıkladık. Karşıdan gelen D X F kalıplar bizim Gerber'e gelmiş oldu. Buradan da e, araç çubuğu üzerine sağa tıklayıp kaydetme konumunda yerleştir diyorum. Karşı taraf bize göndermiş olduğu kalıplar biz Gerber'den açtık. Hangi programdan gönderirse göndersin. Karşıdaki Optitex olur, ViewCAD olur, StyleCAD olur, herhangi bir program, program olabilir. Biz Gerber'de rahatlıkla açabiliriz. Ölçme ikonuna tıkladım. Ölçüyorum.
Evet, evet.
OK OK dedim. Ölçtüm buraları. Bakın kontrollerini yapıyorum. Dur dur.